Herkese iyi günler. Fatih Hoca'nın vermiş olduğu ileri programlama teknikleri kısmındaki bir proje üzerinde şu an toplanmış bulunmaktayız. Videoda onun için çekmiş bulunmaktayız. Bu ilk toplantımız, videomuzun ilk arayüzünü şu anda görmektesiniz ve ilk toplantı olduğumuz için ekip arkadaşlarla tanışıp hangi görevleri var, bir sonraki videoda neler çekeceğiz, bunun hakkında biraz konuşacağız sizlerle. Öncelikle ben kod kısmında sizlere yardımcı olacağım. İsmim Abdullah Akpınar. Şu anda kod kısmının genel bir arayüzünü size göstermiş olacağım. Tanıttıktan sonra tekrardan sözü ekip lideri olan Tuğçe Topuz'a ve daha sonra Abdullah Mutlu'ya söz verilecek. En sonunda video tamamlayıp bugünü bitirmeyi planlıyoruz. Şu anda görmüş olduğunuz kısmında bir arayüz var. Arayüzün orijinal resim kısmı var ve değişen resim kısmı var. Sol tarafta 3 butonumuz, alt tarafta 3 butonumuz bulunmaktadır. Resim sıkıştırma, resim efekti ve resim bulanıklaştırması var. Bunlar ekrana resim düzenle butonuna tıkladıktan sonra gelmiş bulunmaktadır. Aşağıdan resim eklediğimizde herhangi bir resminizi dosya üzerinden ekleme işlemi yapabilirsiniz. Daha sonra ise resminizi kaydedip herhangi bir yerde kullanma ihtimaliniz de vardır. Biz hazır değil de kendi yapabileceklerimiz hakkında yapabildiğimiz üzerine durmaya çalıştık C#'ta. Hem kendimizi geliştirmek adına hem de ilerideki projelerde bu projeyi de geliştirmeyi de düşünebiliriz. Ya da uygulama halinde getirme ihtimalimiz mutlaka bulunmaktadır. Şimdi anlatacağım kısım bu kadar. Ekip lideri Tuğçe Topuz kendisi biraz konuşacak.
Merhabalar, ben Tuğçe. Fatih Hoca'nın verdiği proje konusunda ilk videomuzu çekiyoruz. Benim bu projedeki görevim dokümantasyon kısmıyla ilgilenmek. Umarım güzel bir video olur. Teşekkürler. Abdullah'a veriyorum sözü.
Merhaba, ben Abdullah Mutlu. Yapacağımız projenin araştırma görevlisiyim. Liderimizin bana araştırmam gerektiği konuları internet üzerinden ya da herhangi bir bilgi kaynağından bulduklarımı liderimize mail yolu ile atmayı planlıyorum. Umarım güzel bir proje olur. İyi günler.
Bugünlük videoda bu kadar. Abdullah Mutlu buradaki görevleri görmüş olduğunuz resim sıkıştırma, resim efekti ve resim bulanıklaştırma gibi kodlar nasıl yazılır C#'ta onun üzerinde araştırma yapılacak. Tuğçe Topuz da kendisinin bahsettiği gibi dokümantasyon kısmını hazırlayacak. Videonun projenin dokümantasyon kısmını hazırlayacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi günler.